Sarışın Heidi ve pembe saçlı Maşa ile birlikte Prenses Sofia dergisi açıp inceliyoruz. Bu derginin yeni sayısına bayıldım. Ne kadar güzel hikayeler var. Zaten Prenses Sofya'yı da çok severim. Okumaya devam edeyim. Hı? Dergi mi dedi biri? Ben de dergileri çok severim. Haydi abla, sarışın Heidi abla. Ben de dergi okumak istiyorum. Ben de okumak istiyorum. Bana da ver, bana da ver. Ben de alacağım. Dur Maşa, ne yapıyorsun? Dur. O benim dergim. Olsun, ben de istiyorum, ben de. Dur dur Maşa, ne yapıyorsun? Çekiştirme dergimi. Çekiştireceğim, ben de istiyorum dergi. Yaramaz Maşa, yaramazlık yapıyorsun şu anda. Bak bu hareket güzel değil. Nasıl güzel değil? Ne yapacağım peki? Nasıl isteyeceğim ki? Kibar kibar isteyebilirsin. Durun çocuklar, ben Songül ablanız olarak size bunu göstereyim. Hadi oturun bakalım. Şimdi Maşa'cığım dikkatlice beni izle, tamam mı? Ben Maşa olacağım ve geliyorum. Aa sarışın Heidi, ne kadar güzel bir dergin var. Ben de dergileri çok severim. Benimle paylaşır mısın? Söz sana geri veririm. Hiç de zarar vermem. Çok güzel okurum ve iade ederim sana, olur mu? Tabii ki Maşa'cığım, seninle paylaşırım. Hmm, demek ki böyle istemeliyim. Ben bunu bilmiyordum ki. Hep aklımdan yaramazlık geçiyor. Böyle çekiştirmek geçiyordu. Şimdi doğrusunu öğrendim ve hemen uygulamak istiyorum. Hadi en baştan yapalım. Ben şimdi yeniden geliyorum. Çok kibar ve tatlı, uslu bir kız olacağım. Hadi o zaman ben tekrar okumaya başlayayım. Aa, derginin bu yeni sayısı çok güzel. Prenses Sofya'yı da çok severim. Güzel güzel okumaya devam edeyim. Derken... Aa, sarışın Heidi ablacığım, sarışın Heidi ablacığım. Ben de dergi okumaya bayılırım. Ben de sana eşlik edebilir miyim? Söz seninle birlikte güzel güzel okurum. Dergine de hiç zarar vermem. Paylaşır mısın benimle? Ah, tabii ki paylaşırım Maşa'cığım, seve seve. Hadi gel yanıma otur. Ve böylece pembe saçlı Maşa ve sarışın Heidi birlikte güzelce dergilerini okurlar. Dergimizi açalım. Genellikle dergilerden çeşitli oyuncaklar çıkıyor. Bu defa Prenses Sofia Kraliyet Pijaması Partisi Öykü kitabı çıktı. Bakın, çok eğlenceli, macera dolu bir öyküye benziyor. Ve işte burada stickerlar da var. Ne kadar güzel görünüyor.
Acaba öykünün sonu nasıl bitiyor? Ben de çok merak ediyorum. Gayet neşeli görünüyorlar. Dergimizi inceleyelim. Prenses Sofia örnek oluyor. Uçan filler, Okçu Carol ile tanış. Aile tatilleri. Sevecen bir prenses ol. Boyama rulosunda en sevdiğim prensesler seninle. üç metrelik eğlenceli faaliyet posteri. Prenses Sofia örnek oluyor. İnanılmaz ailem. Burada bir bulmaca var ve bir hikaye var. Çizgi hikaye, kraliyet tatili. Çizgi romanda diyebiliriz. Aile buluşması, bir labirent oyunu. Annemi, babamı, Amber'i ve James'i bana ulaştıran yolları çizerek göster. Zekice bir plan. Bavul hazırlığı. Tatil başlasın. Asil sürücü. Macera zamanı. Buraya baktığınızda hangi hayvanı görüyorsunuz? Bana cevaplarda mutlaka yazın. Bu hayvan kim? Bir aslan mı? Bir kedi mi? Bir tavşan mı? Yoksa bir fil mi? Bakalım kimler ne kadar dikkatli. Yolculuk anıları. Nasıl oynayacaksın? Hatırladıklarım on üzerinden puan. Yağmur yağıyor oyunu. Sofya'nın gezileri. Sevecen filler. Teşekkürler Tılsım. Sevgili hayvan dostlarım. Birlikte gökyüzünde. Bir boyama sayfası çok şirin. Keyifli uçuş. Bulduğun her fark için bulutlardan birini boya. Hmm, çok iyiymiş bu. Bakın, fark bulma oyunu. Kaç tane fark var? Bunu hiç bilmiyorum. Değerli anılar. Okçu Carol. Macera öyküsüymüş o. Ve burada kendin ol. Acaba kim? Rakunu kurtar. Burada rakunu kurtarma oyunu var. Gerçek ben mutluluk fotoğrafı. Baksanıza herkes ne kadar güzel, şirin ve mutlu görünüyor. Birlikte harikayız. Güzel bir oyun yine. Orman sepeti. Ormana ve kırlara yapacağımız gelecek yolculuk için bu güzel sepeti hazırla. Bir büyüğünden de yardım iste diyor. Bakın, bittiğinde böyle bir şey olacak.
Burada harika bir Sofia boyaması var. Tebrikler prenses. Buraya adını yaz. Eğer bu dergiyi alırsanız buraya adınızı yazabilirsiniz. İnsanları bir araya getirdiğin için bu sertifikayı almayı hak ettin. Arkadaşın Sofia. Ve burada da yanıtlar var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.